Ağlarsın. Soğanı keseyim öyle.
Vişneli kuru patlıcan dolması için 250 gram kuzu kuşbaşı minik doğranmış. 1 su bardağı bulgur, 2 domates rendesi, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 kapya biber, 1 çarliston biber, kuru soğan.
Bunu yavaştan 1-2 dakika sonra kapatabiliriz.
1 tutam maydanoz, 4 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 su bardağı vişne, 3 diş sarımsak, 20-25 adet kadar kuru patlıcan dolması ve tuz, karabiber, sumak, pul biber. Üzeri için ise salçalı suya ihtiyacımız var.
Evet, ne yapalım? Soğanı keserek başlayalım değil mi?
Keselim.
Şöyle
Şimdi yavaş bir öğretsene bize bak. Şu soğan doğramasın bak.
öğreteyim değil mi? Bir şef bıçağı nasıl tutulur oradan başlayalım.
Heh.
Hatta bu hafta okullar açılıyor. Vereceğim sürekli derslerden bir tanesi bıçak nasıl tutulur.
Bak. Heh.
Böyle orta parmağımızla buradan kavradıktan sonra işaret parmağımla böyle bıçağı sarıyorum.
Tamam evde bir dakika Şef Johnson.
Bıçağı sardıktan sonra
Evde bizim şöyle bir bıçağımız var. Nerede Serpil Kök? Heh. Koy buraya.
Benim kırmızı.
Böyle herkesin evinde bunlardan var.
Kullandım.
Bu nasıl tutulur? Seninki boşluğa girdi.
şimdi nasıl tutulur?
Ha, bunu nasıl yapacağız? Ha.
Bunu tutmak zor. Şimdi bu zaten bir şef bıçağı değil.
Ha.
O yüzden mutfaklarda bunu çok fazla kullanmıyorum.
Hı hı. Gösterelim. Aynen.
Kullanmak da istemiyorum. Niye? Elime uymuyor.
Hı hı.
Bir kere bıçak seçerken elimize uyması çok önemli. Bunu da yine aynı bu şekilde tutabiliriz.
Parmakları koruyarak aynen.
Mutlaka parmaklarımızı dediğim gibi korumamız gerekiyor.
İşte usta bak.
Bu şekilde kesebiliriz.
Heh.
Ama ben kendi bıçağımı kullanmamın
Hı hı.
<laughs> Doğrayamadım.
nedeni ben elimi buna alıştırmışım.
Tabii.
Bu yüzden doğruyorum. Büyük bir ürün tutuyorsak
Bence bir tane bu bıçaktan edinsinler. Bunu kullanmaya başladıklarında bir daha diğerlerini kullanamayacaklar. Çünkü ben de aynı şeyi
kullanmazlar.
Çok zor.
yaşadım.
Hı hı.
Bundan başka kullanamıyorum.
Şimdi elimize bu yatkın oluyor. Bir ürünü nasıl tutuyorum?
Hı hı.
İşaret parmağımla eğer büyükse şu şekilde tutarak yukarıdan aşağıya yavaşça indiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz burada küt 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 diye vurmuyoruz bıçağımızı.
Hmm.
Veya ürün o birazcık hava, gerek de yok çok fazla.
O hava mı hocam? Tık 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 yapıyorlar ya. Hey, bizim havaya ihtiyacımız yok bizim.
Evet.
Adımız yeter diyorsun.
Şöyle kesiyorum.
Tamam.
Burada tekrardan göstereyim. Bıçağın ucu tahtada olabilir. Ürün eğer kurtarıyorsa bıçağın ucu tahtada olabilir.
Bir tane soğan versene Serpil. Ben elde doğratacağım tırtıklı bıçakla.
Ben elle doğrayamam.
Ben anam babam usulü doğrayacağım.
Ben elle doğrayamıyorum ya.
Ben sana gösteririm.
Ben böyle bakmadan doğrarım ama
Getirsene Serpil. Yarısını o doğrayacak, yarısını ben.
Hemen getiririm.
Hadi.
elimde doğrayamıyorum. Şöyle bakmadan doğrarım. Annem elinde doğruyor bıçağı.
Tamam işte görmüşsündür.
Bıçakla. Şimdi ben bu bıçakla eğer elimde doğrarsam bu elimi keser.
Hı.
Zaten çok keskin.
Yok ben sana zaten tırtıklı verdim.
Onunla hiç doğrayamam ben.
Küçük veriyorum.
<laughs> Az sonra bir dakika hemen bir tane yarım yarım yapacağız Serpil.
Ben elimde doğrayamıyorum. Teşekkürler.
Yeter, bir tane yeter bana.
Şunu şuradan ben bir kaldırayım.
Tamam. Şimdi elde doğrama operasyonu yapıyoruz. Kıymetli şefimle.
Annem görse gözleri yaşarır.
Tek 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 bakalım hangimiz?
Bizim
Sen doğruyor musun peki?
Şefim bittiği an. Yukarıdan öyle diyorlar.
okullarda elimizde doğratmayı yasak yaptım ben. Yani hiçbir şekilde elimizde bıçakla doğrama işi yapmıyoruz.
Burası Nermin'in Enfes Mutfağı.
Neden? Çünkü Özellikle mesela elimizle doğradığımız zaman arkamızdan biri geçer, vurur.
Buradan çıkış yok.
Bu bıçaklar 21-22 santim.
Yukarıdan bir soru geldi.
Elimize sıkıntı olur.
Sormak lazım.
Tabii.
Elçiye zeval olmaz. Analarımız yıllardır elinde doğramış. Suç mu yapmış? Bir şey mi yapmış?
Suç değil. Böyle mi kesiyorum?
Ortadan keseceksin. Yok yok.
Nasıl keseyim?
Tam buradan kes.
Oho, sen her şeyi zorlaştırıyorsun.
Heh. Yarısı senin, yarısı benim. Hadi gel.
Ne yapacağız? Elimizle keseceğiz değil mi?
Şimdi anam böyle tutardı. Dur. Geldim ben de yanına.
Şimdi şöyle ben de o zaman sen başladın mı?
Heh. Yapmam yapmam dedin. Şöyle yapardı anam bak.
Tamam, yapmam yapmam da yaparım yani sonuçta.
Nermin yavaş, eline gelecek, Allah vermesin şu an.
Sonra böyle.
Hayır, benle yarış yapmaya çalışıyor da.
<laughs>
Şef seninkiler kocaman oldu ama.
Yani zor.
Seninki kocaman oldu.
Bunun yüzünden <laughs> verdi bana bıçağı.
Ben küçük kesiyorum. Bana ne? Bana ne? Anket açıyorum.
Ama şimdi
Emrah mı iyi doğradı, ben mi?
evet, birazdan paylaşalım.
Hadi.
Instagram'dan yazsınlar.
Gel bakalım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nı aç Rabiş.
Heh.
Bak ama seninkileri de yakından çekeceğim şimdi. Bak benimkiler anamın gibi.
Tamam.
Emrah şef girme girme iddiaya.
Ya elde doğramak hiç bana göre değil ki. Dediğim gibi işte okulda da yasakladığım iş. Hoş ben bu arada bitirdim ama <laughs> şurada birazcık daha üstünden geçeyim.
<laughs> Ben işimi güzel yaparım.
En son.
Şefimden öyle öğrendim. Emrah şu an kopya çekerken yakalandı diyor. <laughs> Kamera geldi.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Bak ben küçük küçük yapıyorum valla. Anam bam bam usulü. Bak. Elim yana yana şu an, parmağım da kesik. Gözüm de kapalı yapabiliyorum.
Ya neden parmağın kesik? Çünkü büyük ihtimal elinde kestiğin için
<laughs>
Yok
parmağın kesik değil mi?
Yok yok.
yok yok.
Neydi? Nereden?
Rondoya kaptırdım.
Aa.
Rondoda çıkarıyorken bıçağını çizdirdi.
Gel bakalım. Çekiyoruz. Nermin'in Enfes Mutfağı takipçileri. Emrah mı daha iyi kesti? Anketi açıyorum. <laughs> Nermin Öztürk mü?
Emrah şef.
Hadi bakalım. Yazıyorsun kızım oraya. Emrah Fandakli, Nermin
Ayıkladım bunları size.
Tamam, süper.
Öztürk. Şimdi gelelim yakına göstereceğim.
Buyurun efendim.
Hadi göster bakalım.
Gel.
Ama nereden?
Burası senin tarafın.
Ha demin de kestim ben.
Ama belli ki ben böyle iri kesmedim.
Vallahi bilmiyorum.
Burası da benim.
Şef gitti.
Şurası Emrah'ın. Bak. Elde doğradı.
Çok ayıp, o da oradan çekiyor.
Burası da benim.
Bunlar böyle hocam anında çekiyorlar ya.
Tamam. Yani.
Hadi öyle olsun. Ama ben dedim elde kesemem.
<laughs> Ben dedim ama
Yani
<laughs>
diyor. <laughs> Kıyamam.
elde kesmek zor ya.
Seni seviyorum. Hadi tamam.
Teşekkür ederim. Vallahi elde kesmek gerçekten zor.
Bir zanaat.
Alışmadım. Yani onu da bilmiyorum.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Benim annem de elinde kesiyor. Annem o yüzden böyle büyük bıçakları kullanamıyor. Kapatalım.
Teşekkür ederiz. Bak bizi alkışlıyorlar.
İçinde mi kalsın?
Ha, süper.
Özgüvenimizden ötürü alkış geldi hocam.
Şefim içinde bırakıyorum.
Çıkartalım, dışarıda ufak bir çökme yaşasınlar.
Şimdi Emrah bana içinden neler saydırıyor, doğru söyle.
Çöksünler mi? Küssünler.
Hiç, ben seni haftaya okula davet edeceğim.
<laughs> Elde doğrattırmazsam diyorsun.
<laughs> Üniversitede yok. Ben normal şey bıçağıyla doğrattıracağım. Bir de haftaya üniversitede seninle şöyle bir ufak yarışma yapalım.
Ama <laughs> benim hafta içi 5 gün canlı yayınım var hocam.
Hiç sıkıntı değil.
Şef bunlar kendine bak.
Ben akşama kadar tutarım öğrencileri.
Ay bak bak bak. Gel gel.
<laughs> Akşam 8'e kadar. Biberleri yavaş yavaş kesiyorum.
Ya şimdi elle doğradığım zaman bu kadar da hızlı doğrayamıyoruz. Ben hiç bu kadar minik doğrayamıyorum elle doğradığım zaman.
Hı hı.
Öyle bir şey var. Demin de gördüğümüz gibi.
Çok güzel doğruyorsun ama ya.
Şu şekilde sebzeleri
Bayılıyorum ya.
Maşallah.
ince ince kıyıyorum.
Bıçağı en iyi kullanan şeflerden bir tanesi.
Aslına bakarsan sen de biliyorsun zaten şef bıçağını kullanmak o kadar zor bir şey değil. 20 dakikada, yarım saatte öğrenilebilen bir şey.
Ne olursa olsun senin gibi yapamıyor.
Küçük bıçaktan daha kolay kullan.
Hı hı.
Ama şey Nermin de
Yok.
Ya benim için daha kolay böyle kullanmak.
şey kullanmıyor şef.
Şöyle bunları da
Bundan gelirse deneyelim. Bak bundan olur Serpil. Rahat.
Bir şey söyleyeyim mi?
mutlaka dene.
Evet.
Ne zaman gelecek bıçaklar hocam?
Şöyle bu hafta birkaç tane bıçak yapıma başlayacak.
Hı hı.
Daha sonradan artık herkese buluşturacağız.
Dur. Bu nikah kıyılamaz.
Ne oldu?
Reklama gideceğiz.
Aa süper.
<laughs> Efendim reklamdan sonra buradayız. Kuru dolma yapıyoruz ama çok lezzetli. Mardin usulü mü?
Antep usulü.
Antep usulü harika bir dolma geliyor. Kuru dolma. Muhteşem bir kuru dolmada kalmıştık. Bu nikahı kıymaya devam edebiliriz.
Evet. Haydi devam edelim o zaman.
Kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Sarımsaklarda kalmıştık.
Evet.
Şöyle ben birazdan sarımsak tam olarak
O tencereyi 2 dakika oradan alalım da detay kamerası da çekin.
nasıl ayrışır birazdan sarımsağı da göstereceğim.
Heh. Evet. Bir de şey demişler, bu tarz bıçakları nereden bulabiliriz?
Şöyle bir
Sen sayfanda paylaşırsan sen de görsünler.
ben paylaşırım evet.
Tamam.
Yani şöyle dediğim gibi yapan bir Türk usta, Türk ustaya destek amaçlı ben de zaten bu bıçakları artık ona yaptırtıyorum.
Çok çok güzel, evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü tamamen el emeği yapıyor ya.
Ne güzel.
Yani sana şöyle diyeyim, demiri alıyor adam, dövüyor.
Bayıldım. Dövüyor.
Burada biliyor, sapını şurada takıyor falan filan derken bıçağı aynen bu şekle getiriyor.
Evet. Hı hı.
Ben dediğim gibi hep yurt dışından alıyordum ama artık yurt dışına hiç gerek yok.
Hı hı. Biliyorum seni yurt dışında.
Mis gibi yapmış.
Türkiye'de de her şey muhteşem bir şekilde yapılıyor zaten.
Aynen öyle.
Şimdi katıp karıştırmaya devam edelim.
Ne var bunun içinde şef?
Ne var içerisinde? Ekstradan eklediğimiz bir soğan var.
Hı hı.
Kapya biber var.
Hı hı.
Sivri biber var. 3 diş sarımsak var.
Hı hı.
Ben senden bir kaynar su isteyebilir miyim? Burada sumak var.
Sumak.
Sumaklı su yapacağız.
Hı hı.
Böyle bir litrelik gibi bir şey varsa kesinlikle ekşili olsun diye zaten vişnemiz de var.
Ekşili olsun diye değil mi?
Ekşimiş şefim.
Domates salçası, biber salçası.
Hı.
Şöyle bir bunları bir karıştırıyorum şöyle.
Kıyma kullanmayacağız, et kullanacağız zeminde.
Et kullanacağım.
Hı hı.
İçerisinde bol yağlı kuzu etimiz var.
Ay, Emrah çok lezzetli eli, gerçekten söylüyorum.
Şöyle domates rendesini de ekledim.
Şef ıslatıyorum.
Lütfen ıslatalım onu. Bunu normalde 1-2 saat önceden yaparsanız sumağın çok daha güzel aromasını alırsınız.
Hı hı.
Ben şu an sizin gözünüzün önünde olsun diye yaptım.
Yeterli. Yeterli yeterli Serpil.
Aynen yeterli. Onu birazdan süzeriz. Tuzunu, kırmızı toz biberini
Tamam ben süzerim sana.
Hı hı.
ilave ediyorum.
Tamam.
Burada muhteşem vişnemiz var.
Vişnemiz var.
Vişneyi suyuyla ekliyorum.
Vişne suyuyla koydum.
Bu da.
Vişneli nasıl oluyor acaba yemesi? Çok merak ettim.
Vişneli nasıl oluyor? Vişneyi çok fazla anlamıyoruz işin açıkçası.
Hmm.
Burada vişnenin o ekşili kuzu etiyle birleşiyor ve muhteşem oluyor.
Hı hı.
Hatırlıyor musun? Seninle bir kere vişneli kuzu etli Antep fıstıklı bir kebap yapmıştık.
Evet, kebap yapmıştık.
Onu hatırlıyor musun lezzetini?
Hatırlıyorum.
Bu da ona benzer bir lezzet oluyor.
İkinci şifre ekranda şu an baba efendim. İkinci şifreyi ekranda görüyoruz. Hemen kaydedin. Babamız ikinci şifre. 3 kişiye harika kremler gelecek. Sabah akşam cildinize uygulayacaksınız. Ne eti?
Ne eti? Kuzu eti. Bol yağlı kuzu eti.
Hı hı. Kemik de kullanabilirler mi?
Kemik kullanabilirler. En alt katmanına kemikli kuzu eti kullanabilirler.
Hı hı.
Şöyle eğer kuzu kokuyor diyorlarsa, genç kuzu alırlarsa o kokmaz.
Hı hı.
Koyuna döndükçe koku olmaya başlar.
Genç kuzu. Tamam.
Mümkün oldukça şöyle incecik kıyıyorum. Bunu pişer pişmez diye tereddüt etmesinler.
Hı hı.
20-30 dakika içerisinde tamamen pişen bir ürüne dönüşüyor.
Hı hı.
Şöyle ince bir şekilde kuzu etini kıydım.
Bulgur yıkanır mı yıkanmaz mı?
Orada bulguru yıkamaya hiç gerek yok. Ama sen istiyorsan <laughs> ekleyebilirsin, yıkayabilirsin.
Uhu.
Ben yıkamadan kullanıyorum. Bunu da yıkamadan kullanınca bir dünya laf geliyor. Ama ben öyle kullanıyorum.
Ama bak bir dünya laf geliyor diyor.
İstiyorsan da yıka. Yani
Dök tatlım. Ben yıkarım ki yiyelim biz.
Bir dünya laf geliyor diyorlar.
Benim sunucum yemez bu sefer Emrah Şef.
yemez biliyorum.
Ha yani biliyorsun.
Yemez biliyorum, bak nasıl tanıyor beni.
Ha yani o yüzden yıkayalım.
<laughs>
Yani bildiğim için kesinlikle güzelce tozunu alalım.
Bir tozunu akıttık.
Şimdi burada zaten her şey birden karışacağı için tahtamı değiştirmeden maydanozu da kullan.
Hı hı. Yıkamadan kullanınca bir dünya laf geliyor dedin ya.
Evet, geliyor.
Orada aynen o konuda katılıyorum.
Sosyal medyada her şey herkes diyor. Ben de diyorum ki beraber yapmıyoruz, beraber de yemiyoruz.
Siz evinizde yıkayın.
Evet, mutlaka siz evinizde nasıl istiyorsanız yapın, yıkayın.
Bunu ben kendim yiyorum.
Evet, ben yiyorum. Bir de bana şey diyorlar Nermin.
Ha.
Elin de yiyor yemeği yaparken.
Koyuyorum şef.
Lütfen. Elin de yiyor yemeği yaparken diyorlar. Maalesef elim de değiyor artık.
Ne yapacaksın, nasıl yapacaksın ki?
Yapacak bir şey yok. Ben de anlamıyorum. Ya, eldivenle genelde insanlar kullanmamı istiyor ama eldiven kullanamıyorum.
Hay Allah'ım, eleştirmek olsun.
Ama sen yiyorsun ki ne gerek var? <laughs> Allah'ım ya.
İşte onu düşünmüyorlar.
Ha. Bana da geçen demişlerdi, evet.
Onu genelde düşünmeden yorum yapıyorlar. Niye?
Serpil bir bez alayım.
Ellerinde yemek yapıyorsun diye. Şu tahtayı ben direkt arkaya vereceğim. Çünkü et kestik burada.
Ayaklarımızla yapamayız.
Yani o kadar ilerletemedim zaten. Şu tahtayı değiştirelim lütfen.
Şef ben onu alayım. Yo yo ben halledeceğim hemen sana.
Bunun içerisine bir de çok güzel bir nar ekşisi. Bu arada bu tam nar ekşisiymiş.
Çok seviyorum ya nar ekşisi.
Nar ekşisi sosu değilmiş. Nar ekşisinin sosu olmasın, nar ekşisi olsun lütfen.
Değil şefim, evet.
Hı.
Bunu sana vereyim.
Sofyam sağ olsun.
Sen karıştıra dur.
Tamam.
Ben bir elimi yıkayıp geliyorum hemen.
Şöyle güzelce bir harmanlayalım şefimin doğramış olduğu bütün sebzeleri. Aman vişnenin verdiği pembelikle Şu an görüntü
Kokusu. Vallahi ne güzel koktu.
hayal mayal gerçek yani
Bir de zeytinyağı varsa.
Hemen veririm şefim.
gerçekten. Bugün mutlaka yapın bu tarifi. Et yoksa zeytinyağlı şeklinde de yapabilirler.
Etsiz de yapılır. Aynı şekilde gene bulgurla da yapılabilir.
Pirinç koyarlar biraz da. Hı hı.
Aynı şekilde eti çıkartıp yapabiliriz.
Hı hı.
Elini hiç korkak alıştırma.
Yok şefim.
Şöyle yeterli. Teşekkürler.
Elimizi korkak karıştırmayız. Bizde korkaklık yok.
Özellikle zeytinyağını eklerken böyle bol bol içerisine eklememiz gerekiyor ki.
Hı hı.
Ha süper, ben de bir kaşık bulamadım, sıyıramamıştım içerisine.
Ben dedim ki ben çok seviyorum ya nar ekşisini.
Ekmekle getirelim, ekmekle sıyıralım.
Nar ekşisine bayılır benim sunucu.
Evet.
Of.
Bu inanılmaz lezzetli bir tarif oluyor. Gayet de pratik, basit.
Hı.
Evde de yapılabilecek bir tarif.
Gel.
Şimdi burada hep birlikte sizlerle
Ben de alayım bir kaşık.
şöyle doldurmaya
Tatlı kaşığı mı vereyim? Daha rahat olursun.
Tatlı.
başlayalım. Olur. Bir de tenceremizi ortamıza alalım istersen.
Tatlı verdim. Şu şey kapağım.
Tamam.
Ne kadar dolduracağız şef?
Şöyle bir koyayım.
Altına koymayalım. Direkt dolmaları koyacağız.
Ne kadar koyalım?
Üstüne kapak.
Ha tamam.
Şimdi evet, püf noktalardan bir tanesi ne kadar koyalım?
Bu iyi mi?
Evde de dolduruyoruz.
Hı.
Şöyle iyicene dibine kadar ittiriyorum.
Hı hı.
Şimdi burada bulgur şişecek.
Hı hı. Bu bence yeterli.
Bulgur şişeceği için öyle yapmıyoruz. Şöyle elimle ucundan hafifçe sıkıyorum. Ucu kapanıyor.
Taşsın.
Kapatıyorum ucunu.
Ben doldurayım sen.
Hemen evet sen doldur, ben şöyle sıkayım.
Hı hı.
Ucunu sıkarak kapatıyorum ve tencereye bu şekilde yerleştiriyorum.
Tencereye yerleştirirken üst üste gelecek şekilde ben de evde öyle yapıyorum değil mi?
Evet, her biri birbirinin arkasına denk gelecek.
Hı hı.
Fazla olanı içinden çıkartıyoruz.
Hı hı.
Şöyle yukarıya doğru diziyoruz.
Bu kısım önemli.
Diğer türlü ne oluyor? Piştikçe bunların ağzı açılıyor ve bulgurlar, etler hepsi dışarı çıkıyor.
Değil mi? Dışarı çıkıyor.
Bunların dışarı çıkmasını istemiyoruz.
Bazısı daha ince oluyor. Şöyle. Hı.
Evet.
Şef vallahi sıkılmadan sizi böyle dinlerim ha ben.
Çok güzel ders anlatır.
Vallahi tane şiir gibi anlatıyor Nermin.
Zaten ben onun derslerine gittim mi vuruluyordum yani böyle.
<laughs>
Her şeyimi kapmak istiyor insan. Bütün her şeyi öğrenmek istiyordum ya. Onu da anlatın, bunu da anlatın.
Bir de böyle sakin sakin o kadar anlaşılır ki.
Şimdi böyle mesela yırtık çıktı bir tanesi.
Hı.
Ya birbirine yama yapabilirsiniz ya da altına veya üstüne yerleştirebilirsiniz tencerenin.
Hı. Lezzet verir.
Kesinlikle öyle. Bunlar da sonrasında yenilebilecek şeyler tabii ki. Şöyle ben tencerenin altına birkaç tanesini bırakacağım.
Hı hı.
Böylelikle yanma riskini de alırsınız. Sen demin demiştin ya, kuzu eti, kemikli et olsaydı ne yapacaktık?
Hı. Hı. Hı hı.
Fazlasını çıkartıyorum. En altına döşeyecektik. Bu arada o da çok lezzetli oluyor. Yani kuzu kaburgasının uç kısmı. Yani pirzola kısmı değil, uç kısmı.
Hı. Hı hı.
Burada çok lezzetli oluyor.
Hı hı.
Onu da mutlaka olanlar deneyebilirler. Şöyle bir arada karıştırıyoruz ki yağ yukarı çıkmasın. Ve dolmaların fazlasını, evet,
Benim elim biraz bonkör hocam.
Fazla fazla koyuyor olabilirim.
Hiç sorun değil. Gayet güzel gidiyorsun. Bir de hızlı gidiyorsun.
Biliyorsun.
Evet, evet, evet. Hızlı gidiyor. Hı.
Fazla hızlı değil mi yemek yaparken?
Şefim öyle ah ah bilmez misin? <laughs> Hiçbir fikrim yok, acaba yanımdaki turkuaz ceketli beyefendiden mi?
Kimden öğrendi acaba diyormuş. Bakalım bu sene öğrencilerle
Vallahi tek şefim. Ben başkasından eğitim almadım Emrah dışında. Açık ve net söyleyeyim. Hep soruyorsunuz hangi şeflerden eğitim aldınız?
neler olacak?
Tek bildiğim şef. Bir numara.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kendisi.
Benim de zaten en çalışkan öğrencim sensin. Bu senekiler ne olacak onu bilmiyorum.
Hep burada söylüyordu. Evet.
Beni görmeye başladılar. Bazıları tanıyormuş, bazıları tanımıyormuş. İşte ne yapacağız bu sene, nasıl olur falan filan. Dedim her şey güzel olur. İlk önce dedim tırnaklarınızı kesin, makyajınızı silin.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok, çok sinirli derste.
<laughs> Mutfağa öyle gelin.
İnanılmaz bir siniri var ve hatayı şey yapmıyor.
Hakikaten sinirleniyor musunuz?
Çok sinirleniyorum.
Tabii.
Yani niye sinirleniyorum onu da anlatayım.
Hatayı kaldıramıyor, tolere etmiyor hatayı çok.
Mesela biz diyorum ya böyle büyük bıçaklarla çalışıyoruz.
Anlatır. Hı hı.
Bu büyük bıçaklarla mutfakta nasıl yürüyeceğini de bilmemiz gerekiyor. En
Allah
Tabii aşağıya
ufak örneği
muhafaza.
tutacaksın.
şimdi göstereceğim sizlere. Bir elimi suya tutayım.
Çok kötü.
Aşağıya tutup yürüyeceğim. Ben geçen sene çok hala takip ediyorum da.
Bizde
Ben bir gidiyorum ya derslerine, ben de ders verirken falan.
hataya maalesef yer olmuyor. Niye hataya yer olmuyor? Bir, büyük bıçakla çalışıyoruz, tamam mı?
Aha.
Bu büyük bıçakla özellikle mutfakta yürüyeceksek bu bıçağın keskin tarafı arkaya bakacak, sağlam tutacağız ki karşımdakine zarar vermeyeyim.
Evet.
Niye? Ben bunu burada kestik, şurada yıkamaya gideceğim değil mi?
Elini sallırken değil mi?
Böyle gidemem yıkamaya. Elim böyle gidemem.
Ama bunu kaç kere de söyleseler yapmıyorlar çocuklar.
Niye? Birine çarparım. Ya ben bağırınca birazcık yapıyorlar.
Heh.
Şimdi burada giderken velev ki seninle çarpıştık. Gel koluma çarp. Sana da bana da hiçbir şey olmaz.
Evet, çünkü ters.
Bıçakla böyle giderken. Ters tutuyorum. Yere düşse de gene ayağıma düşmez.
Bu çok önemli.
Arkada kalıyor. Bunların hepsi mutfakta uygulamamız gereken şeylerden bir tanesi.
Ya.
Asla böyle yürüyen birini görürsem
Hı.
Ay.
çok kötü uyarıyorum.
Çok.
Neden? Bu 21-22 santimlik bir bıçak zarar gelmesin diye.
Farkındayım.
Bir ikincisi.
Bunları koyabilirsin şef.
Bu arada bu zeytinyağının kapağını açalım lütfen. Ona ufak bir püf nokta söyleyeceğim.
Bunları koyabilirsin şef oraya.
Mutfakta biz herkes gibi işte gazla uğraşıyoruz.
Ahlanmamak için.
Ateşle uğraşıyoruz.
Sonrasında.
Kaynar su, sıcak yağ.
Sıcak olan ürünlerle uğraşıyoruz. Bu yüzden bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. İşte ocağa dikkat etmemiz lazım. Kimse yanmasın diye.
Hı hı.
Ne derler?
Sıcak yağ, sıcak su, değil mi?
Sıcak yağ, sıcak su. Mesela bu şu an bu tencere sıcak, bu sıcaksa burası kulpu da eğer ısınan bir ürünse ona da dikkat etmek lazım.
Dün yaktık şef elini kendini zaten.
Ben mesela bir şeye dokunmadan mutlaka bir kontrol ederim. Elimi yanına yaklaştırarak kontrol ederim.
Dün şefim yandı.
Veya farklı bir şekilde yanar. Dün bayağı alevler de varmış mutfakta. Onu da gördüm.
Allah yakmasın kimseyi.
Amin.
İşte o yüzden öğrencilere her zaman ben şeyi diyorum. Okullu olmakla alaylı olmak birazcık farklı olabiliyor. Çok güzel, çok muhteşem kendini geliştirmiş alaylı ustalarımız var.
Hı hı.
Ama biz okulda
Çok, evet.
Alacağım.
bunları insanlar yanmadan öğrensin istiyoruz. Şimdi ben bıçakla elimi kestikten sonra ben öyle öğrendim işin açıkçası.
Kötü tecrübe edinmeden değil mi?
Ben de okula gittim fakat okulda bıçağı nasıl tutacağım bana göstermediler. Elimi sürekli kesiyordum. Yani diyorum ya, bu şef bıçağıyla elimizi nasıl keseriz? Çok güzel <laughs> keseriz. İnanılmaz güzel kesiyor ve kanında durmaz kesinlikle.
Aman evet. Yanlış tutulduğunda durmaz.
Okulda çocuklara ilk öğrettiğim şey bıçağı emin tutun.
Çünkü büyük bıçaklar.
Daha sonrasından iş yapmaya başlayabilirsiniz.
Olmayınca da sinirleniyorsunuz.
Olmayınca sinirleniyoruz çünkü niye? Bana zarar gelmez genelde okulda.
Evet.
Kendi canlarına.
Kendisine zarar gelir.
Bazen dönüşü de olmaz.
İşte kesinlikle mutfakta mesela terlikle
Allah vermesin.
Parmak gitti mi, bir şey gitti mi Allah muhafaza.
geziyoruz. Kaymayan terliklerle geziyoruz.
Alacağım.
Aynen.
Diyor ki hocam diyor ben terlik giymeyi istemiyorum. Ayağın kayarsa kafana vuracaksın bir yere. En ufak örnek o. Bu yüzden mutlaka bu iş güvenliğine dikkat etmek gerekiyor.
Serpil. Bir tabak istiyorum.
Bu
Niçin hayatım?
Sıyıralım onları içinde durmasın.
arada bir miktar iç harcımız kaldı. Bu iç harcı isterseniz kabak doldurabilirsiniz, isterseniz
Ha, ben alırım.
Hı.
domates doldurabilirsiniz, patates doldurabilirsiniz. Her şeyi bununla doldurabiliriz.
Bunu Serpil halleder.
Evet.
Ben buraya Serpil getir.
O bende şef.
Getir sıyırayım.
Ya da seni şuraya vereyim, ben burayı sileyim.
O iç harcı da her şekilde kullanabilirsiniz.
Al aşkım.
Çok güzel kokuyor Nermin bu.
Çok. Bunu kim istiyorsa alsınlar yapsınlar bugün ekip arkadaşlarımız evde. Kuru dolmayı nasıl pişireceğiz? Bunun püf noktası nedir? Bu da önemli.
Kuru dolmayı şöyle pişireceğiz. Bir tane süzgeç alabilirsem.
Hı.
Hemen şefim burada verdim. Buyurun.
Sumaklı suyumuz hazır.
Tamam.
Bu sumaklı suyu şöyle alayım.
Ben tutayım hocam.
Lütfen.
Hı.
Sıcak suyum da var şeyse.
Şöyle
Dur şimdi bu tarafa
Üzerine gezdire
sumaklı suyu üzerine
alıyorum.
gezdire.
gezdire gezdire zaten tam üstüne gelene kadar dolduracağız. Vallahi gözünde tam ayarmış.
Ben değil mi?
Üstüne geldi, aynen öyle. Yeter demiştin, yetti.
Ayarlarım hocam. Feci ayarlarım.
Dolmanın sumaklı suyunu bu şekilde doldurduk. Bir tane tabağımız var. Burada nar ekşisi damlamış birazcık, hiç sıkıntı değil.
Tersten koy bence.
Şöyle daha rahat alırız.
Ha, tamam.
Böyle yaptığımız zaman alamayabiliriz.
Hı hı.
Böyle yaparsam tam kapatır.
Tamam.
Şöyle hafifçe bastırıyorum.
Hı hı.
Ve bunu kısık ateşte bir 30 dakika civarında pişmeye bırakacağız.
Yandı mı?
Yandı, evet.
Kıstı.
İstersen şu... Ha, kıstım mı? Süper.
Hı hı, en kısıkta.
En kısıkta pişsin o.
Bunu sunuma hazırlayalım.
Onu sunuma hazırlayalım. Bunu da sunuma geçmeden önce şöyle bir şey yapacağız.
Keklerimizi sunuma hazırlayalım.
Dolmalar ne alemde acaba?
Üçüncü sifremiz büyük.
Dibi tutmasın.
Bas şef. Çok güzel. Sıcak değil. Tutabiliyorum.
Sıcak değil değil mi?
Ha.
Şey bir şöyle yapabilir miyiz? Suyu içeri dökülsün.
Hemen şefim. Hemen böyle bastırayım ben.
Şöyle yapalım.
Evet, şu an kuru dolmalarımızın suyunu biraz daha içeri veriyoruz.
Gitti.
Harika.
Buradan da kısım kısım sıcak kaynar su veriyoruz.
Süper. Evet. Sürekli bir devir daim var içerisinde. Bunu kapatabiliriz.
Vallahi devam
Tamam.
Veya direkt sunumu alabiliriz aslında bunu.
ediyor.
Evet, ben onu alayım.
Alalım şefim hemen.
Onu sunuma alalım.
Muhteşem lezzetler. Hatta ben buradan böyle yapayım mı şef?
Yap bakalım, dök.
Orta kısımlarına mı yoksa komple üzerlerine?
Komple üzerine dök bence. Böyle, evet, süpersin. Sen onu dökerken ben de yavaştan beğendili etimizi servis etmek istiyorum.
Aman aman aman.
Of of of, muhteşem oldu ya.
<laughs> Gerçekten şu an yemede yanında yat pozisyonu beğendiğimizin az önce için hazırlamıştık.
Bol bol. Evet, şimdi alt kısmını döküyorum şöyle.
Tamam şef.
Bunu tabaklara porsiyonlayabilirler. O zaman çok daha güzel gözükür.
Hı hı.
Ama ben bugün hepsini bir tabağa dökeceğim. Şöyle orta kısmına hafifçe yayvan bırakıyorum.
Hı hı.
Böylelikle etin sulu kısmı oraya gelecek.
Hı hı.
Eti de yavaş yavaş üzerine bırakıyorum. Et lime lime. Şöyle birazdan sen bir tadına bak bakalım.
Evet, hemen
Biliyorum ben pişirmezsem et bile yemezsin. O yüzden
yemezdim, doğru. Vallahi bak hemen tadıyorum burada.
etin ne kadar yumuşak, sulu olduğunu anlat bakalım. Sıcak galiba biraz.
Lop gidiyor.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel, hiç çiğnemeye gerek yok.
Şimdi burada eti çok güzel şekilde kestiğimiz ve sotelediğimiz için ette bir sertlik olma olasılığı yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
İnanılmaz.
Sen de tatmalısın.
Ben de tadayım.
Hemen oradan bir parça al.
Hatta şöyle bir yakına girilirse
Aman. Üçüncü şifremiz de anne ekranda efendim.
eti direkt lime lime edebiliyoruz.
Son şifremiz anne.
Ben birkaç parça daha alayım.
Son şifremiz anne. Çok güzel. Bakar mısınız nasıl dağılıyor et tabakta?
Direkt lime lime oluyor.
Kesinlikle. Ama tadı ve baharatlarla özleşmesi muhteşem.
Müsaadenle ben de bakayım.
Şef, sen bu işin ustasısın artık yani. Teşekkür ederim. Beni kırmadığın ve yayınımızda olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederim.
İnşallah Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Ve bu güzellikleri bizlerle paylaşıp ekran başındaki kıymetli izleyicilerimize sunmamıza vesile olduğun için var ol.
Sen de öyle.
Diyeceğim bir şey var mı?
Her şey için teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de teşekkür ediyorum, canımsın.
İyi ki davet ettin.
Efendim gördüğünüz gibi günün sonuna geldik. Yine harika bir sunumla programımızın sonunu kapatıyoruz. Yarın yine saatler 13.00'da biz Beyaz TV ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Gördüğünüz üzere pilavımız, kuru dolmamız, zeytinyağlı enginar dolması mı diyorduk buna?
Zeytinyağlı enginar direkt diyebiliriz.
Evet, yan tarafta da muhteşem beğendili sote ve San Sebastian.
Beğendili et sotemiz. Cheesecake, evet.
Harikayız gerçekten. Elinize emeğinize sağlık tekrardan. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyoruz efendim. Bu güzellikleri tatmak için sabırsızlanıyoruz. Bize afiyet olsun, deneyeceklere de afiyet olsun ve son bir kez Emrah'la birlikte ne diyoruz?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere.
<laughs>